Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yirmi dördüncü beşinci bölüm set arkası, kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Takipçilerime yakalandılar. Mert'le ve Afra arabada görüntülendi arkadaşlar. O görüntüleri sizler için aktarıyorum arkadaşlar. Çekimler oldu arkadaşlar. A V M'de çekimler oldu. Kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Birkaç saat sonra kanalıma abone olup bildirim zilini aktif edenler bu gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Seyran ve Ferit'in öpüşme sahnesinin kamera arkası görüntüleri olacak arkadaşlar. Anında sizler de haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.